Sendikacıları unutmadık. Acımızı bile henüz yaşayamadığımız ilk günlerde gençlerimizi tekmeleyenleri, tekmeletenleri unutmadık. Ancak katliamdan on gün sonra karşımıza çıkabilen ve bir hafta içinde bütün sorunlarımızı halledeceği sözü veren A K P iktidarını ve hayat devam ediyor diyen A K P milletvekili Salih Kapusuz'u unutmadık. on üç Mayıs'tan tam otuz üç gün sonra Soma'ya gelip İzmit depremi iyi ki olmuş, şimdi sağlam konutlarda oturuyoruz, burada her türlü önlem alınır diyen Manisa, Manisa Valisi Erdoğan Bektaş'ı unutmadık. Bizler binler olup Soma meydanlarında madenler kamulaştırılsın, iş güvenliği önlemleri alınsın diye haykırırken o günlerde henüz acımız tazeyken, henüz cenazeleri yeni kaldırmışken bizi madenlere inmezseniz işsiz kalırsınız diyerek tehdit eden, aylar boyunca taleplerim, taleplerimiz olacak diyerek bizi taleplerimiz kabul edilecek diyerek bizleri oyalayan, daha sonra A K P'den Şanlıurfa milletvekili adayı olan Soma Kaymakamı Bahattin Aşçı'yı unutmadık. Tarımı yok edip bizi madene mahkum edenleri, mahkeme kararlarına rağmen zeytinliklerimizi kesenleri unutmadık. Unutmadık. Kaçak sahaya oturanları unutmadık. İşçi kanı diyenleri unutmadık. İşçileri madenlere zorlayan A K P iktidarını seçimlerde vatandaşın kömür dağıtması dağıtacak. Alacağı için işçileri madenlere gönderen A K P iktidarını unutmadık.
Ya bunlar lambalar, bunlar lambalar, bunlar lamba takmamışlar. Gel orada işte. Öbür taraftan değil.
Arkadaşlar, Soma'da bugün maden çağını açtım. İşçi aileleriyle dayanışmak için geçtiğimiz yıl Haziran ayında Ankara'da gerçekleştirdiğimiz büyük kongreyle Soma'ya bir maden çağını kurduk. İşçi aileleriyle, işçi çocuklarıyla dayanışma içine girdik. on altı Mayıs'ta Soma'da büyük bir miting gerçekleşecek.
Tamam, harikasın.
KESK, Büro, T T B, Türk Tabipler Birliği ve halk evlerine çağırıyoruz mitinge. Tüm halkımızı ses vermeye ve destek vermeye davet ediyoruz. Selam olsun Soma'daki mitingi düzenleyenlere.
Soma'yı görmek istemeyenlere, yerin altını görmek istemeyenlere yerin üstünde gösteriyoruz yerin altını. Madencileri yerin üstünde gösteriyoruz. Bugün buraya tam da bugün geçen sene Soma'da yaşanan maden faciasının hesabını sormaya geldik. üç yüz bir kişiyle tıpkı Soma'da iş cinayetiyle katledilen üç yüz bir madenci gibi üç yüz bir kişiyle geldik buraya. Çünkü Soma'yı unutmayacağız. Çünkü Soma'yı unutturmayacağız. Soma'nın hesabını verene kadar sokaklarda olmaya devam edeceğiz. Alkışlarımızla, ıslıklarımızla Soma'ya selam gönderiyoruz. Soma'daki ailelere, Soma'daki ailelere selam gönderiyoruz. on altı Mayıs'ta Soma'da öldürülen arkadaşlarımıza selam gönderiyoruz.